Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Artık Temmuz ayına girdik. Arkadaşlar üç Temmuz bugün ya da dört Temmuz galiba. Şöyle şekeri kızımı bir kaldıracağım. Kalk kızım. Hadi bakayım. Arkadaşlar normalde sekizde kaldırıyorum ben bunu. Ee, akşam sekizde, şu anda saat yedi yirmi filan. Yani hava sıcak. Antalya'da mübarek yanıyor arkadaşlar. Adana gibi aynı. <laughs> Neyse bakalım. Artık ne kadar uçarsa arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Karnı biraz tok. Dün geceden e, önünde yem kalmış kuşların. Onu yemiş arkadaşlar. Yani biraz e, karnı tok. Çok aç değil. Hatta dışarıya hop yem yemeye bile gelmedi yani yem, yemliğin içine. Bakalım bu halde ne kadar uçacak. Postalarımız da kalktı. Şimdi birkaç dakika şekeri dişiye muhtemelen eşlik edecekler postalarda. üç posta var havada. Yani şu saat kötü bir saat aslında. Çünkü kamera bile kuşları şey yapamıyor. Yani güneş öyle değişik bir yerde ki yani. O yüzden hani ben sekizi tercih ediyorum. Böyle güneş kamerayı fazla engellemiyor. Hay maşallah. Kızım kendini fazla yorma. Yüksekten alıp havaya doğru havayı baş yaptığı zaman kendini yoruyor. Hava sıcak zaten. Bunu geri çekelim. Şu anda dedi güneşim biraz daha aslında bir yirmi dakika daha bekleseymişim iyiymiş yani. Güneşin gözümü almaması için. Çekim için de iyi değil. Şöyle güneşi ne taraftan bertaraf edebilirim diye bakıyorum. Ona göre yer değiştireceğim. Kamera için de iyi değil çünkü. Heh. Şu taraf biraz daha iyi ağaçta. Güneş engelliyor ama kuş da buradan geliyor işte. Kuşu da ürkütmemek lazım.
Kuş şu an tam benim bulunduğum yerden normalde sefere geliyor arkadaşlar. Genelde burada pek duran olmuyor. İzlemeye diğer tarafa gittiğimiz için. Buradan girmezse benden ürktüğünden. Güneş biraz çekilsin. Ee, kenara bir yere geçeceğim. Ondan sonra normal gene hayvan seferini yapacak. Geçen videoda bir hafta dur uçurmuyor demiştim. Sonra tarihlere baktım. on üç on dört gün, iki hafta falan uçurmamışım. iki hafta sonra bir kere bir uçurduk. Ayın otuzunda mı? iki üç gün önce bir uçtu herhalde. Ee, bu da ikinci uçuşu. Umarım güzel bir şeyler sergiler. Fazla da yorulmadan. Öyle hem kuşu, kuş anlatıp hem video çekmek. Herkes böyle yapmıyor arkadaşlar. Yani YouTube'da genelde hani videonun kısa kısa seferleri bilmem neye giriyorlar. Ee, ben olayım, Gökhan abi olayım. Bak bura gene kamerayı köreltiyor. Size kuşun yani saatlik performansını sergilemeye çalışıyoruz ama emeğin karşılığında videolara like çok az arkadaşlar. Yani herhangi bir destek pek bir göremiyoruz sizden. Yani biz bir kuş eğitilirken ne şartlardan geçiyor, ne zorluklardan geçiyor, onu göstermeye çalışıyoruz. Yani başımıza neler geliyor, işte sıka giriyor, hasta oluyor, işte ne bileyim. Ee, daha bir bin türlü şey işte. Ama dediğim gibi fazla bir destek YouTube kitlesinden göremiyoruz arkadaşlar. Yani elde kamerayla böyle deli gibi yarım saatte konuşmak kolay değil sıcakta. O yüzden sizden biraz like, biraz destek bekliyorum. Yoksa ben bunu otururum burada. Bu hayvanın zaten sefere geleceği dakikalar belli, anladın mı? İlk on dakika açmıyorsun kamerayı. Sefere geldiğinde al abi uzun gittikleri yerleri. Montajla montajla yapıştır. Montajla montajla yapıştır. Oo şak şak şak. En iyi kuşçu benim. Bu hayvanı on gün montajlıyım ben.
Her bir günde yani bir tane uzun giden altı yedi giden seferini yakalasam on günde arkadaşlar on sefer yapar yani. Koca bir günde bir sefere gelse on gün yakalasam on sefer çak arka arkaya, senden iyi kuşçu yok. Şu an millet bunu yapıyor arkadaşlar. Yani kuşçuluğun genelde hilesi bu. Adam on yıldır mesela kuşçuyum diyor. Kapısında on senedir uçan bir şey yok. Abi kuş var mı izleyelim mi? Ya işte videosu var diyor. Telefondan açıyor. Bilmem kaç sene önce bir tane video çekmiş. Onu izletiyor. Ee, o videolar üzerinden de satıyor. İşte örnek veriyorum. Ee, şimdi oyun kuşu alan kardeşlerimize. İşte kuş diyor oynuyor mu diyor mesela şu an işte geleyim izleyeyim diyor. Ya diyor ki şu an tüyü de uçuramıyorum, izletemiyorum. İşte yok e, vaktim yok. İşte eskisi gibi imkan yok diyor. İşte yakalamış, örnek veriyorum beş yıl önce iki tane üç tane video. İşte anası bu. İşte danası bu. Bu tarz şeyler oluyor arkadaşlar. Bunlara da dikkat edin. Dolandırılmayın. En azından ben zaten oyun kuşu, ben kendim oyun kuşu pek satmıyorum, üretmiyorum da arkadaşlar. Elimde var, Sivas erkeğim var, şekeri dişim var, diğer şekerim var, beyazım var ama oyun kuşunu üretip satmıyorum. Hani bunu bizden alın, şey yapın diye anlatmıyorum. Sadece alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Onlardan bahsediyorum size. Yani oyun kuşu izlenip de alınır. Zaten kimsenin kuşu da, ben burada kupaya uçan kuşlar da aynı arkadaşlar. Hiçbir değer geldiğinde yedi sekiz yedi sekiz atmıyor. Ben size söyleyeyim. Kuş otuz sefer yaz, yaptıysa on beşini yazdırıyor. on beşi alakasız alakasız yerlere, direğin üstüne sağa sola oynuyor. Kusursuz oyun kuşu yok. Kusursuz insan olmadığı gibi. Ee, o yüzden gidersin, izlersin. İçine gönlün kanaat getiriyorsa alırsın arkadaşlar. Bu iş böyle yani. Önemli olan dikkat. Yalancılara falan dikkat etmeniz lazım. Gerçekten emek verene de işte emeğe de saygı göstermek lazım. Mesela bin, bin beş yüz, iki bin izlenmiş. Abi sıcağın altına ayılıyorsun, video çekiyorsun. Bu video bana milyon dolarlar kazandırmıyor arkadaşlar. Siz bana like attıkça benim moralim yerine geliyor. İşte aşağıya yorum attıkça moralimiz yerine geliyor. Ona göre daha çok video çekiyoruz. Ya video atmadığım zaman da çok arkadaş Instagram'dan mesaj atıyor. Bir on gün video atmadım. İnanın belki yüz tane mesaj var. Kardeş hayırdır, niye video atmıyorsun, YouTube'u mu bıraktın falan diye.
Misafirlerim gelmişti. Ondan atmamıştım arkadaşlar. Dediğim gibi bu YouTube'un çok öyle yani bin izlenen bir kanala çok aşırı bir katkısı yok. Ee, burada millete bir şeyler göstermeye, bir şeyler de öncü olmaya çalışıyoruz. İşte atmasam da video olur yani YouTube'a. Ama işte takip eden arkadaşlar var, merak eden arkadaşlar var. Onlar için de atmasak ayıp oluyor. Havada bir nem var. Şu anda tişört üstüme yapıştı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Tişört gerçekten üzerime yapıştı. Antalya'nın bu nemi sıcağı gerçekten sıkıntı oyun kuşu uçuranlara. Allah sabır versin diyorum böyle sıcak havada nemde uçurmaya çalışanlara. Benim derdim neydi? Ben çatımda keyif yapıyordum arkadaşlar. Benim keyfim mirolarım. Vallahi çıktıydım çatıya. Oh, kahvemi de almıştım. Mirolara keyif yapıyordum. Dedim gideyim şekeri bir uçurayım. Millet video bekliyor. Bu da zaten çok hırslı gelmiyor. Bu saatte niye hırslı gelmiyor? Ben ondan da bahsedeyim. Ben bunu sabah altıda iki kere uçurdum. İki kere atmaca daldı bu kuşa. Ee, arkadaşlar korkuttu atmaca. Ondan dolayı sabah salmaya korkuyorum. Alırsa içerik yok yani. Ha kuş yok mu? Var. Zibil gibi kuş var da. Bir daha kim uğraşacak? Biz buna üç aydır emek ediyoruz. Kuş Gökhan abi de dolu. Orada işte anaçları var. Altından al tekrar uçur da ben sıkılıyorum oyun kuşu uçururken. Çünkü burada ha deyince bir su yok, bir içecek bir şey yok, anladın mı? Sıcağın altında burada duruyorsun. Serin olsa gene neyse telefonla falan uğraşıyorsun. Kuş uçsun dursun. Sıcakta kuru kuru arsanın ortasında deli gibi beklenmiyor. Akşama kadar da bu kümes saç. Kümesin içinde hayvanın anası ağlıyor. Ee, ondan sonra sen bir de diyorsun ki o kadar hayvan yanmış sıcaktan. Bir de kalk diyorsun uç. İşte bu da problem oluyor. Ben hayvanın şu an gelişinden anlıyorum. Bilmiyorum siz anlıyorsunuz mu? Hayvan diyor ki ben diyor bir ineyim diyor. Yani havada çok nem var, sıcak var. Zaten akşama kadar sıcakta yandım diyor kümeste. <sighs>
Ne zaman saldın?
on dakikaya geçti reis.
Lan oğlum bekliyorum akşama kadar kuş uçurayım diye geldim kuş saldım.
Akşama kadar bekliyorum mu? Daha bu saatten sonra ne uçuracaksın reis?
Yeni yavrular var.
Bu saatler benim saatlerim biliyorsun reis.
Ne?
Bu saatlerde ben
Hadi ya, randevuyla mı çalışıyoruz oğlum?
randevu sistemiyle çalışmıyoruz mu reis?
Bir tane kuşum var oturmuşsun, onu mu bekleyeceğiz?
Lan bir tane kuş var, ben de onu diyorum. Bir tane kuş uçuracağım. <laughs> Aa, sanki dünya kadar kuş.
Bu ne abi ya, böyle simsiyah her yeri ya.
Ağaçtan akıyor.
Bir tane kuş uçuyor zaten alt tarafı. on tane falan uçursam herhalde saat bulamayacaktım.
Bulamıyoruz işte.
Sıcak sıcak. Tişört üstüme yapıştı. Daha yeni duş aldıydım.
Öyle öyle.
Ay ay.
Geldim hiç sefere.
Ve iki yokladı ya. Sıcak hayvan. Sabah erken uçması lazım. Ona da sabah da alıcı geliyor. Mini mini postalar. Yerden bir çampiri toplayayım da. Çampiri bitmiş. Nasıl bittiyse hayvanların.
Sizin oradan çıkıyordu bir ara.
Kışın kimse yokken bol çıkıyor da yazın babam hep sürekli toplayıp atıyor herhalde. Yanan deli gönül yan, yine dertler sardı beni. Vallahi kolum ağrıdı.
Çocuk benim yavru gökü kaybetmiş, iyi mi?
Kim o?
İstanbul'a gönderdim.
Yapacak bir şey yok. Artık adama gönderdin. Kaybetse de satsa da adamın kuşu yani.
Ayağında markam var, inşallah ararlar.
<laughs> Aramazlar. Lan burada dibimizdeki adam aramıyor, alıp kuşu gömüyor. İstanbul'da kim arayacak? Şurada.
O kadar da diyorum hemen salmayın abi.
Evet. Pahalı yüksek fiyata kuş alıyorsan atacağım makası, kuş alışacak kanadı gelene kadar. Tabii şimdiki gençler çok heyecanlı oluyor herhalde. İki gün üç gün bekleyip hemen salıyorlar. Gençler iki üç günde salıyor. Ondan sonra kuş pır. Mini mini postalar. Bu garibimin de eş zamanı geldi ya. Bunu da bir götürüp bir eşe atayım. Bir kızgınlığı bir gitsin. Buna bir on beş gün mola verdireceğim. Bir yumurtlasın hayvan.
Postalar buna kur yapıyor arkadaşlar. Postanın biriyle de muhtemelen eş de tutmuş olabilir. Hiç iyi bir eşleme değil yani. <laughs> Postayla eş alması. Bunun gidip kümesteki erkek Kırıkkale şekerisine eş alması lazım. Ondan bir yumurtlaması lazım. Hatta bir de aslında yavruya kustursak daha da iyi olabilir. O zaman da işte.
Bastı mı bu?
Oho. Posta, posta kur bile çekiyor.
Ne postası oğlum? Sen buraya mı koyuyorsun?
Hı hı. Bunu götürüp kuzeniyle eşleyeceğim ya. Böyle yavruya kussun. Yavruluk oyunundan çıktı zaten. Yavrulukta bunun yapacağı bu işte, en fazla beş altı gidiyor. Bir de kussun da öyle bakalım. Bu garip aşkım. Ne yapıyoruz? Kümes malzemelerini ne zaman alıyoruz?
Bunu yapacağım ya. Bunu kaldıracağım ya. Yapmayacağım yenisini. Gözüm yemiyor bu sıcakta.
Sıcakta yapmayacağız abi zaten.
Ne fark eder abi, bu saatte yapsam ne olacak? Sıcak yine sıcak. Bir de gerek yok ki, ne yapayım ben bu kadar.
Diyorsun.
Bu yeter bana ya.
Şu.
Ha?
Şu.
He.
<laughs> Abi ona yirmi tane yavru koyacağım. Bir de Eylül'de gelecek. Nere
Yavru alımını durdurdum artık, yavru almıyorum.
Nere basacaksın kırk tane yavruyu? Almasan ne olacak?
Şimdi bunlardan oynayanları yavruya kusturmak için kümese alacağım. Oynasınlar. Ondan sonra yenilerini getireceğim. Değişimini anladın mı?
O kümesin kapasitesi her halükarda on.
On adet.
Ufacık bir metrekare kümes abi.
Ya gözüm yemiyor ya yeni kümes yapmak.
Biz yeni kümeslik aslında şey de yok. Malzemeleri var ya, full standart alacaksın. Anladın mı? İskelet gibi hemen Lego gibi çat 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 kaynatacaksın. Yanlardan basacaksın, kaynağı birleştirip getirip bırakacaksın. Çok teferruat yok. Şuradan şöyle yapayım, buradan böyle yapayım girmeyecek. Adam mesela şunu ne güzel yapmış. Yürü kızım. Adam bak mesela ölçü belli, fix yapmış. Ortadan da kapıyı koymuş. Sana diyorum işte. Şunun boyu bir yirmi falan, tamam mı?
Çok büyük oğlum, ben bu kadar büyük.
Bunun büyüklüğünü çatı böyle büyük yapıyor abi. Çatıyı böyle yapmazsan büyük olmaz.
Çatı heybet kattı kümese. Anca buna da zaten anca yirmi yirmi beş kadar yavru sığıyor abi.
Kaç etti bu?
Ne abi?
Kaçıncı seferi bu?
altı mı yedi mi herhalde, öyle bir şey saymadım tam. Sana bu ölçünün aşağısı kurtarmaz. yirmi otuz tane yavru koyacaksın. Tam bunun ölçüsünü al. Bunun aynısını fix oturtalım, aynısı. Bak önü de senin o baktığımız şeyden. İçine girince rahat da yakalarsın. Bir de içi de derin olsun abi. Kapının önünden kuş hemen geri çıkıyor. Yavru katmaya uğraşıyorsun. Sana en aşağı böyle bir şey lazım. Hem de sağlam, dayanıklı. Bunun aynısını yapalım, çıkalım. Çatıyı böyle, çatıyı ben çok heybetli yaptım. İstiyorsan bu kadar heybetli yapma. Sen kuşu azaltacağım diyorsun. Senin o kümeste hiçbir zaman dört tane kuş durmaz. Ben sana söyleyeyim, hepsi yirmi artı olacak. Çünkü müşteri zaten soruyor ki abi hangisini alayım diye. Lan postalar nereye gidiyorsunuz lan?
Malzemelerim geldi.
Ne geldi?
Daha görmedim. Melek şubede.
Ha, şey mi? Ha.
Izgara, mızgara.
Ha, iyi iyi. Yeni ızgara şeyini yaparız.
Şey de var. Antibakteriyel sulu.
Antibakteriyel suluk
Şey tutmuyor, yosunlaşmıyor.
iyi.
Onu deneyeceğim işte. Bir hafta on gün bakacağım yosun tutuyor mu tutmuyor mu.
on günde normalde tutmuyor abi. Daha uzun durması lazım.
Ha öyle mi?
on günde yıkadığımda ben ayda bir yıkıyorum mesela. Daha hala yosunlanmıyor. O şeyle alakalı değil.
Neyle alakalı?
Pis durmasıyla alakalı herhalde. Aslan postalarım benim be. Bunların aslında hepsine vereceğim kanadı, vereceğim kanadı. Şöyle bir boğaz abi turlayıp gelecek.
Hiç yumurta sürdün mü lan?
He?
Yumurta sürüyor mu buraya?
Sürüyorum. Daha orada iki tane altta duman.